on üç Temmuz iki bin yirmi beş Pazar, Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Okuyucularla hasbihal. Pazar günleri muhterem okuyucuların görüş ve eleştirileri etrafında değerlendirmelere ayırdığımız bu sütunda bir hasbihale daha sağlık, afiyet dilekleri ve selamlarımızla başlıyoruz. İslam milletinin çocukları, yediğimiz darbeler bizi uyandırmaya yetmeyecek mi? Başkan Erdoğan bunu söylemek istiyor. Sözün başında hemen belirtelim ki Başkan Erdoğan'ın dün AK Parti'nin Kızılcahamam'da yaptığı istişare ve değerlendirme toplantısındaki muhteşem konuşmasından pek çok okuyucu hele de bazı cümlelerin altını çizip göndermişler mesajlarında. Biz de o uzun konuşmasının içinden herkesin manşete çekmek istediği cümlelerden bir özet sunmaya çalışacağız. Başkan Erdoğan, hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin emrini kendilerine rehber edindiklerine işaretle şunları kaydediyordu. on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Siirt'in Eruh ve Hakkari'nin Şemdinli ilçelerinde bölücü terör örgütü ilk eylemini yaptı. O tarihten itibaren on bine yakın güvenlik görevlimizi terörle mücadelede şehit verdik. elli bine yakın vatandaşımız da hayatını kaybetti. Öncelikle şehitlerimize, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Onları unutmadık, unutmayacağız. O günden sonra nice hükümetler geldi. Her biri terörün kökünü kazıyacağını söyledi. Ama terör ne topraklarımızda ne de üs edindiği başka ülke topraklarında bitirilemedi. Bunda elbette devletin bazı yanlış uygulamalarının da payı vardı. Beyaz Toroslar, faili meçhul cinayetler, Diyarbakır cezaevinde yaşananlar, yakılan köyler, bir gecede göçe zorlanan insanlar, evladıyla cezaevinde Kürtçe konuşamayan analar. Bunlar bu yanlış uygulamalardan birkaçıydı. Hukuk dışı mücadele yöntemleri terörü bitirmek yerine tam tersine körükledi, büyüttü, terör örgütüne istismar edeceği elverişli bir zaman sundu. Hataların bedelini hep beraber ödedik. Sadece güvenlik güçlerimizi şehit vermekle kalmadık, sadece siviller hayatını kaybetmedi. Türkiye bu terör saldırılarıyla istikrarsız hale geldi. Ekonomide iki trilyon doları bulan bir faturayla karşılaştık. Her şeyden önemlisi terör örgütü ülkemizin huzuruna, dirliğine, birliğine, bütünlüğüne, kardeşliğine çok ağır hasarlar verdi. üç Kasım iki bin iki seçimlerinden sonra göreve geldiğimizde bir yandan terörle mücadele ederken bir yandan da teröre bahane oluşturan bataklığı kurutmanın mücadelesini verdik. Terör örgütünün Kürt kardeşlerimizi tuzağa düşürmesini, devletten ve milletten uzaklaştırmasını önlemek için tedbirler aldık. on beş Temmuz'daki o hain darbe girişiminin ardından FETÖ'yü başta silahlı kuvvetlerimiz ve emniyetimiz olmak üzere tüm kurumlarımızdan temizledik. Böylece terörle mücadeledeki ihaneti ortadan kaldırdık.
Terörsüz Türkiye projesi bir pazarlığın, bir alver sürecinin neticesi değildir. Kanı durduracak, annelerin gözyaşını dindirecek, acıları hafifletecek, kardeşliği güçlendirecek her türlü girişimi yakından takip ediyoruz. Bugün bazı gerçekleri açıkça konuşmak mecburiyetindeyiz. Terörün daha en başından itibaren karşıtlarıyla bir sektör, bir ekosistem oluşturdu. Terör eylemlerinden terör tarafındakiler nemalandığı kadar terör karşıtı gibi görünenler de nemalandı. Milleti istismar ettiler, istikrarsızlığı körüklediler. Terör saldırılarından kendi kirli emellerine rant devşirmeye yeltendiler. Çünkü çıkarları zedeleniyor, tezgahları bozuluyor. Bugün Türkiye kazanmıştır, milletim kazanmıştır. Türk, Kürt, Arap seksen altı milyon her bir vatandaşımız kazanmıştır. yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı'nda kitleler halinde İslam'la tanıştığından beri Türkler, Türk deyince Müslüman, Müslüman deyince de en çok Türk akla gelir. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevver'den sonra Semerkant, Buhara, Rey, Merv, İsfahan, Tebriz, Herat, Diyarbakır, Konya, Bursa, İstanbul, Ankara ve daha nicesi Türklerin ve Müslümanların medeniyet, ilim, sanat, devlet merkezi oldular. Selçuklu orduları Bağdat, Şam ve Malazgirt'e ulaşırken Kürt ve Arap kardeşleriyle kaynaştılar. Malazgirt Zaferi, Kudüs'ün fethi, İstanbul'un fethi, Çanakkale savunması, İstiklal Savaşı, Türk, Kürt, Arap ve daha nice Müslüman halkların ortak savaşları, zaferleridir. Kudüs'ü Selahaddin Eyyubi'nin komutasında Türk, Kürt, Arap fethetmiştir. Türkler, Kürtler ve Araplar ittifak yaptığında atlarının rüzgarı Çin denizinden Adriyatik'e serin esintiler yaydı. Atlarımızın şahlanışından coğrafyaya huzur yayıldı. Kılıçlarımızı gerektiğinde kınından çıkarıp omuz omuza savaştık. Gerektiğinde kılıçlarımızı, hançerlerimizi kınına koyduk. Kalemlerimizi çıkardık ve yeryüzüne, gökyüzüne, birbirimizin yüreğine La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah hattını hep beraber kazıdık. İttifak yaptığımızda atlarımızın, kılıçlarımızın, kalkanlarımızın, naralarımızın, tekbirlerimizin önünde hiç kimse duramadı. İttifak yaptığımızda medeniyetimizle, sanatımızla, ilmimizle, refah seviyemizle hiç kimse yarışamadı. Türk, Kürt, Arap eğer bir aradaysa, beraberse işte o zaman Türk vardır, Kürt vardır, Arap vardır. Ayrıştıklarında, bölündüklerinde, uzaklaştıklarında ise mağlubiyet, hezimet, hüzün vardır. Moğol orduları İslam beldelerini yıktı çünkü Türk, Kürt, Arap ayrışmıştı. Haçlılar İslam beldelerine saldırdı çünkü Türk, Kürt, Arap birbirinden kopmuştu. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettik, aramıza sınırlar çizildi, duvarlar örüldü, Kudüs'ü yitirdik çünkü tefrika vardı. Ne zaman ayrıldık, kaybettik, yenildik. Ne zaman ittifak yaptık, o zaman tarihe istikamet çizdik.
Bugün Gazze'de, Filistin'de tarihin en acımasız, en vahşi, en barbar soykırımı icra ediliyor. Neden? Çünkü Türk, Kürt, Arap tarih boyunca olduğu gibi bir araya gelip ittifak kuramıyor. En çok da Türk'le Kürt'ün arasına nifak sokmaya çalıştılar. kırk bir yılda kim kazandı? Terör baronları, terör sektörü, kandan beslenenler kazandı. Türk, Kürt, Arap üzerine kirli hesapları olanlar kazandı. İşte bugün bu kirli oyunu, bu kirli tezgahı, bu nifak hareketini bozuyor, alt üst ediyoruz. Tarih tekerrür ediyor. Bugün Türk'le Kürt aralarında engel olmaksızın tekrar muhabbetle kucaklaşıyor. Bugün Malazgirt ruhu Kudüs İttifakı, İstiklal Savaşı'nın nüvesi yeniden şekilleniyor. Şimdi oturup konuşacağız. Silahlarla, şiddetle değil, kavga için değil, muhabbet, kardeşlik için aradaki terör engelini kaldırarak yüz yüze, gönül gönüle konuşacağız. Kürt kardeşim, meselen mi var? Arada silah, şiddet, terör olmadan oturup konuşacağız. Alevi kardeşim, meselen mi var? Diyalogla çözeceğiz. İnanın soframıza bereket gelecek. Bu ülkenin her bir vatandaşı ister Türk, ister Kürt, ister Arap, ister Sünni, ister Alevi, her bir vatandaşı devlet karşısında birinci sınıf vatandaştır. Türkiye hepimizin ortak yuvası, çatısıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulacak. AK Parti, M H P, Cumhur İttifakı olarak bu süreci DEM Parti heyetiyle pişirerek geleceğe taşıyacağız. Tarih tekerrür ediyor. Türk'le Kürt muhabbetle kucaklaşıyor. Bugün Malazgirt ruhu Kudüs İttifakı yeniden şekilleniyor. Bugün büyük ve güçlü Türkiye'nin şafağı söküyor. Sadece Kürt vatandaşlarımızın değil, Irak ve Suriye'deki Kürt kardeşimin meselesi de bizim meselemizdir. Bu süreci onlarla da görüşüyoruz, onlar da çok mutlu. Türkiye kardeşlikle büyüyecek. Çıkış yolu arayana kapıyı ardına kadar açarız. Kimse tedirgin olmasın. Türk güvende olduğunda Kürt, Arap da çok daha güvendedir, çok daha güçlüdür. Evet, Başkan Erdoğan'ın dünkü konuşmasından özet kesitler böyle. İstanbul'dan Selahattin Yazıcı, Başkan Erdoğan'ın dünkü konuşmasından hareketle Kudüs İttifakı'nın kurulmakta olduğu sonucunu çıkarıp hayırlı olmasını diliyor. Diyarbakır'dan Şehmuz Dicleli de Siyonist İsrail Haydutlar Çetesi'nin Netanyahu'su, sınırlarımızın birkaç kilometre ötesinde yeniden oluşturulmasına asla müsaade etmeyeceğiz ve Osmanlı'da tekrar kurulamayacaktır derken asıl korkusunu ortaya koymuş ve bize de nelere öncelik vermemiz gerektiğini anlatmış olmuyor mu diyor. İzmir'den Bayram Haliloviç isimli okuyucu da diyor ki Başkan Erdoğan'ın dün Srebrenica katliamının otuzuncu yıl dönümü vesilesiyle Bosna'da Müslümanları yok etmek için verilen savaşı unutmaması beni ağlattı. Ben de o savaş yıllarını çocukluğumda yaşamış ve nice sevdiklerini kurban vermiş birisi olarak evet ağladım ve elhamdülillah ki böyle bir liderimiz var, bizi gözetliyor diyor ve şöyle devam ediyor.
Başkanımız Erdoğan, merhum Aliya İzzet Begoviç'i son anlarında ziyaret ettiğinde Begoviç'in kendisine bu topraklar size emanet, burası evladı Fatihan yurdu, evladı Fatihan olarak bu insanlara siz sahip çıkacaksınız demiş. Evet, bu sözleri Erdoğan'ın ağzından duymak, hele de biz Balkan Müslümanları için ne güzel.